Değerli dostlarım, bundan yıllarca önce bir arkadaşım vefat etmişti. Başsağlığına gittiğimde eşinin söyledikleri daha dün gibi hatırımdadır hala. Hem hıçkırıklarla ağlıyor hem de hiç çektirmeden gitti diyordu. Halbuki rahmetli sekiz yıl önce bir felç geçirmişti. Eşi dört yıl ona el, kol, ayak oldu. Her işine yardımcıydı. Son dört yılını ise tamamen yatalak geçirmişti arkadaşım. Altını, üstünü, her tarafını eşi temizledi. Yatmaktan altı yara olmasın diye her gün sabunlu sularla sildi. Pudralarla, kolonyalarla temizleyerek mis gibi kokular içinde yatırırdı. Hastalık ailenin tüm maddi olanaklarını bitirdiği için gece sabahlara kadar örgü örerdi, oya yapardı. Ailenin geçimini sağlamaya çalışırdı. Bir insan ne kadar çok ızdırap çekebilirse o kadar çok çekmişti. Fakat sevgi mucizesi bunların hiçbirini ona yük etmemişti. Öylesine büyük bir sevgiyle bakmıştı ki eşine, kendini o hizmetten mutlu olmuş bir insan olarak kabul ediyor ve hala onun mutluluğu içinde yaşıyordu.